Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri, videonun başında da gördüğünüz gibi sabahtan beri <coughs> kar yağıyor arkadaşlar. Yine karın altında kaldık. Ama hava şartları ne olursa olsun kuşlar bizim için arkadaşlar çok önemli. Hava ne olursa olsun ne temizliğimizden geri kalıyoruz, ne bakımımızdan, elimizden geldiği kadar her şeye devam. Gece görüyorsunuz arkadaşlar. Günlük e, yatacakları yerlere kapattım. Şimdi ise salmayı temizliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizlere biraz buradan birkaç yakışıklıları gösterelim. Posta seven arkadaşlara gelsin. Özellikle Gaziantep'te Hanife arkadaşlar, <clears throat> Hanife Usta'ma, Hanife arkadaşıma gelsin. Ee, tam bir posta sevdalısı. Ee, bir dahaki Gaziantep ziyaretimizde videolarda e, sizlere şahsen tanıtacağım arkadaşlar. Bundan sonra Hanife Ustamız da bizim ekibimizde videoda her zaman göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle opal sevenlere gelsin arkadaşlar. Bakın.
Bunlar bizim misafirhanemizdeki misafirlerimiz. Bir hafta sonra Türkiye yolcular arkadaşlar. Bunlar alan arkadaşlarımız bin hayrını görsün şimdiden. Her şeye karışık arkadaşlar. Ortaya karışık dedikleri bu olsa gerek. Çok güzel opallar. Pembenin üst düzeyi arkadaşlar. Allah'ım esirgesin. Bu dişimiz, bu da erkeğimiz. Alan ustamız bin hayrını görsün. Aynı şekilde diğerleri de İspanyol. Daha birçok pembe, İspanyol, rubella, opal her şey var arkadaşlar. Bizim misafirhanemiz bu şekilde arkadaşlar. Eski uçanların olduğu bölüm. İlkbahara doğru arkadaşlar size bir sürpriz yapacağım yine. Uçanlar için yeni bir kümes ısmarlayacağım arkadaşlar. Polonya'dan hazır profesyonel bir posta güvercinleri için yeni bir kümes getireceğim inşallah. Evet arkadaşlar, ustalar, değerli takipçiler, kardeşlerim, büyüklerim, yaşıtlarım. Eski takipçilerimiz bilir. Burası eskiden filo kuşlarının yakışıklılar diye tabir ettiğimiz kümesi. Şimdi burada ise uçan, daha doğrusu uçacak olan e, bölüğümüzün olduğu bir kümes. Şu an bu <coughs> bölük arkadaşlar tamamen e, renkli değişik kuşlardan. Hep derler filo kuşlarıyla elvanlar, postalar birbirine ayak uyduramaz. İnşallah ilkbaharda bakacağız arkadaşlar. Burada tek filo posta yoktur. Ee, Polonya'nın yüksek uçuculu kuşları var arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi. Bunlar Harduni değiller. Danimark değiller. Birçok arkadaşımız bana Harduni olarak soruyorlar. <laughs> Danimark olarak soruyorlar. Uzaktan birbirine benzeseler de bakın kafaları tamamen farklı arkadaşlar. Boyutları, boyları tamamen farklı. Bunlar Harduni değil arkadaşlar.
Buradan da sizleri e, bilgilendirmek, açıklandırmak istiyor, e, açıklamak istiyorum. Bunlar Polonya'nın yüksek uçucu kuşları arkadaşlar. İçinde renkli postalarımız var. Ştencil, gördüğünüz gibi karanfilli olanlar var. Ondan sonra kanat postamız var. Kişbir postamız var. Beyaz postamız var. Her türlüsü iri olan postalar var. Küçük olan postalar var. İspanyol postamız var. Güllü olan, gülsüz olanımız var. Kara gümüş kuyruklarımız var. Kara gümüş kuyruğumuz var. Çarçırlı var. Sarı müsaitlerimiz var. Yani var da var arkadaşlar. Pembe İspanyollarımız var. Ondan sonra gördüğünüz gibi Allah'ın takdiri böyle bir posta karanfilimiz var. Yani bakacağız arkadaşlar. Ben hepsinin birlikte uyum içerisinde gökyüzünde bizlere neşe vereceğine inanıyorum. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? Denemeden bilemeyiz. Acaba siz ne düşünüyorsunuz? Bunlar birbirlerine ayak uydurabilirler mi? Uyduramazlar mı? Hepsi de hafif çıtrak kuş. Hatta içine kara müsaitimiz eksik. O diğer tarafta. Belki o zamana kadar yavrularımız çıkar, onları da katarız. Bakalım arkadaşlar neler olacak? Neler olacak? Şöyle sizlere biraz sevenlere, gececilere, emekçi arkadaşlara gelsin bu videoda. Daha güzelleri sizlerin olsun arkadaşlar inşallah. Maalesef dışarıda uçan video yapamıyoruz. Yırtıcı kuşlardan dolayı, hava şartlarından dolayı. O yüzden ancak elimden bu geliyor arkadaşlar. Yine de sizleri videosuz bırakmamak, birazcık olsun neşe alalım. Maşallah maşallah. Türünün gerçekten de güzeli, dişi güzel arkadaşlar. Kafaya dikkat edin arkadaşlar. Bakın.
Bu İspanyol sevenlere gelsin. Çarçırlı mübarek. Yanındakinin kafasına bakın arkadaşlar. Mermi gibi. İçinde karapsemiz de var arkadaşlar, bakın. Yani yok yok bizde. Tam bir renkli bölük. Gerçekten de renkli bir bölük arkadaşlar. İşte bazen Allahu Teala insanlara at veriyor, meydan vermiyor. Bazısına meydan verip at vermiyor. Kurbanım, kendinin her şeyde bir bildiği vardır. İşte Almanya'da bizim yerimiz müsait, sakiniz. Çok güzel kuşlarımız var. Yalnız doğa olayları, hava şartları. Aslında bu havada da yine uçar. Bu kuşlar severler, uçup inerler, gelirler. Tam sevecek uçacakları hava. Yalnız yırtıcı kuşlar en büyük sorunumuz arkadaşlar. Göz açtırmıyorlar. İnanın bunları bırakın havaya bırakmayı. Kümesin dışarına çıksalar çatıdan alırlar, yerden alırlar. Daha önceki yıllarda yaşadık hepsini. Eski seyirciler, takipçiler biliyorlar. O yüzden sütten ağzı yanan ne diyorlar? Yoğurdu üfleyerek yer diyorlar. Biz de ilkbahara kadar artık kuşlarımızı bırakmıyoruz. Çok şükür keyifleri yerinde. Sizler de görüyorsunuz zaten. Ee, günlük temizliklerini yapıyorum arkadaşlar. Ee, burası uyudukları bölüm. Rahatlar. Sayıları çok fazla değil. Yeterliler. Ee, ön tarafta zaten biliyorsunuz bundan daha büyük salma var. Gündüz orada vakit geçiriyorlar. Ee, rüzgar gelmiyor. Yağmur gelmiyor. Yaş gelmiyor. Önemli olan zaten kuşların kümesinde nem ve rüzgarın girmemesi. Soğuk kuşları pek hasta etmez arkadaşlar. Nem ve rüzgar hasta eder. O yüzden kış aylarında dikkat edelim. Geceleri suları donabilir diye arkadaşlar önlerinden alıyorum. Sıcak kaloriferli odaya koyuyorum. Akşamdan sularını doldurup ılık olması için sabahları da önlerine koyuyorum.
Vitamin takviyeleri yapıyorum sonra. Ee, süzme bal tahinini daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. Haftada bir gün. Sonra turşu suyu gibi içinde yalnız şey olmayacak. Tuz olmayacak. Bir gün sarımsaklı limonlu e, su katıyorum e, içeceklerine. Bir gün sirkeli su veriyorum. Ondan sonra <clears throat> E vitamini var arkadaşlar. E, haftada bir gün onları veriyoruz. Kış aylarında üşümesinler diye e, mısır ağırlıklı karışık yemden veriyorum. Benim uyguladığım yöntemler bunlar. Sizler neler yapıyorsunuz bilmiyorum. Herkesin bir yoğurt yemesi var diyorlar. Allah emeklerimizi boşa çıkarmasın arkadaşlar. Evet değerli takipçiler, videomuzun sonuna damızlıklar kümesinde yapalım. Sizlerin de gördüğü gibi sarı müsetlerin arkadaşlar yavrusu sarı bir filo kuşlarında tabiri caizse artık yemin yanına inmiş. Orada yatıyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle birkaç güne ise yeme vuracak. Belki de vuruyor, ben görmedim. Çünkü kışın kuşlarla pek fazla ilgilenemiyoruz. Vakit ayıramıyoruz. Sabah gittiğimizde hava karanlık, geldiğimizde karanlık arkadaşlar. Ee, ancak akşamları gelip kümesin içine biraz vakit geçirebiliyorum. Belki de yavrumuz yeme düşmüş de olabilir veya düşmek üzere. Çarçırlılar yavruda yumurtaya yatıyorlar. Baştan göğler yatıyor. Sarı müsaitler tekrar yumurtaya yatıyorlar arkadaşlar. Ee, baştan göğlerin yanılmıyorsam ilk yumurtalarını ben giderken bakıcı postaların altına sürmüştüm. Onlar çıktı arkadaşlar. Bakalım birkaç gündür görmüyorum. Son durumları nasıl? Şu hardoneler de bir türlü yavru yapıp bize kısmet olmadı ya. Hayvanlar yumurta yapmamışlar yine. Bunlar bayağı yoruldular.
Annemiz yatıyor burada arkadaşlar. Karanlık belki görünüyor mu? Rahatsız etmeyeyim. Kış günü çok soğuk, yavrudan üstünden kalkmasınlar arkadaşlar. Diğer gümüş kuyruklarımız da burada. Onların vallahi iyi yemlememişler ya. Onları iyi yemlememişler arkadaşlar. Ben destekleyeyim en iyisi bunları. Evet arkadaşlar, videomuzu daha fazla uzatmayalım. Sizleri sıkmayayım. Her şey gönlünüzce olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.